Şimdi gel bir savaş anlatmayacağım sana. Bir dünya dedikodusu anlatacağım. Böyle hani mahallede bir olay olur da herkes fısıltıyla konuşur ya. İşte bu gezegen versiyonu. Daha heyecan verici. Yıl 1939, ortada bir Almanya var. Ama öyle sıradan bir Almanya değil. O dönemin popüler ülkelerinden diyelim biz ona. İçinde bir adam var, Hitler. Zaten duymuşsundur, duymamam mümkün değil, sessiz değil, sakin hiç değil. Gözünde büyüttüğü bir dünya var ve o dünyada herkes onun istediği gibi yaşayacak. Kafanda canlanıyor değil mi toksikliği? Ama mesele şu. Bu istekler sadece hayal değil. Plan var, harita var, ordu var, tank var, uçak var. Ve sonra 1 Eylül 1939 sabahı Almanya, Polonya'ya giriyor. Ama öyle merhaba diye değil. Tankla giriyor, topla giriyor, uçakla giriyor. Bir anda dünya diyor ki, aa, bu iş başka bir şeye gidiyor. Basite alınmayacağı belli. 2 gün sonra İngiltere ve Fransa diyor ki, yok öyle ya ama biz bu işe karışıyoruz. Ve işte tam burada o dedikodu başlıyor. Savaş çıktı. Ama bu öyle iki ülke kavgası değil. Bu mahalle kavgası değil. Bu gezegen kavgası. Baya baya dünya savaşı. Şimdi perde arkasına bakalım. Almanya yalnız değil. Yanında kim var? İtalya, Japonya. Bunlar diyor ki biz de varız bu işte. Ve böylece dünya ikiye bölünüyor. Bir tarafta mihver devletleri. Almanya, İtalya, Japonya. Diğer tarafta müttefikler. İngiltere, Fransa, sonra ABD, Sovyetler Birliği ve daha niceleri. Ama asıl dedikodu burada. Almanya, Sovyetlerle bile anlaşma yapıyor. Hani normalde düşmanlar ya. Ama diyorlar ki, şimdilik sorun yok, Polonya'yı bölüşelim. O zaman herkesin çıkarı ön planda tabii. Ve gerçekten bölüşüyorlar. Yani dünya şunu görüyor. Bunlar dost değil, bunlar çıkar ortakları. Sonra olaylar çığırından çıkıyor. Almanya başlıyor yürümeye. Fransa düşüyor. Avrupa ülkeleri düşüyor. Her yer karışıyor. İnsanlar kaçıyor. Şehirler yanıyor. Ve bu sırada İngiltere gökten bombalanıyor. Blitz dedikleri olay gece. Siren sesleri, uçak sesleri, yangınlar, çocuk ağlamaları ve dünya şunu fısıldıyor. Bu artık savaş değil, felaket. Ama asıl kırılma noktası neresi biliyor musun? 1941. Almanya bu sefer diyor ki ben Sovyetlere de giriyorum. Ve giriyor. İşte burada iş kopuyor. Çünkü bu tarihin en büyük kara savaşı, Doğu cephesi milyonlarca asker, açlık, soğuk hastalık, ölüm. Bu noktadan sonra savaş artık kontrol edilebilir bir şey olmaktan çıkıyor. Bu bir yıpratma savaşı oluyor.
Ama bir de Pasifik tarafı var. Oranın gözdesi Japonya. Sessiz sessiz ilerliyor. Derken Pearl Harbor Amerika'ya saldırıyor. Ve ABD diyor ki, tamam artık ben de sahnedeyim. İşte burada savaş dünya savaşı oluyor. Zaten ABD'nin geçtiği yerden temiz su geçmez biliyorsun artık. Avrupa yanıyor, Afrika karışıyor, Asya yanıyor, okyanuslarda savaş var. Gökyüzü savaş alanı, dünya komple savaş alanı. Şimdi gelelim kırılma anlarına. Stalingrad, Almanya ilk defa gerçekten durduruluyor. Midway, Japonya ilk defa geri itiliyor. Normandiya çıkarması 1944, müttefikler Fransa'ya giriyor. Ve dünya bu sefer şu dedikoduyu yapıyor. Mihver artık geriliyor ve final sahnesi yaklaşıyor. Berlin, şehir çökmüş, Almanya çökmüş, ordu dağılmış, umut bitmiş. Ve Hitler intihar ediyor. Kimsenin onu öldürmesine izin vermiyor en nihayetinde. Ve sonra 8 Mayıs 1945 Almanya teslim oluyor. Avrupa'da savaş bitiyor ama dünya rahatlayamıyor. Çünkü Japonya hala devam ediyor. Ve işin en karanlık kısmı geliyor. Atom bombası. Hiroşima, Nagasaki, bir anda şehir yok, insan yok, hayat yok, dünya şokta. Ve Japonya diyor ki, tamam, teslim oluyoruz. 15 Ağustos 1945. Ve böylece İkinci Dünya Savaşı resmen bitiyor. Ama dedikodu burada bitmiyor. Çünkü savaş bitiyor ama dünya eskisi gibi olmuyor. Birleşmiş Milletler kuruluyor. Dünya iki kutba ayrılıyor. ABD ve Sovyetler süper güç oluyor. Soğuk savaş başlıyor. Avrupa eski gücünü kaybediyor. Sömürgeler bağımsızlık istemeye başlıyor. Yani savaş bitiyor ama kaos başka bir forma giriyor. Ve işin en acı tarafı 70 ila 85 milyon insan ölüyor. Ama çoğu asker değil, sivil. Çocuk, kadın, yaşlı, masum. Ve tarih defterine şu yazılıyor. Bu insanlık tarihinin en ölümcül savaşıdır. Ve şimdi dönüp baktığında dünya şunu fısıldıyor. Bu bir savaş değildi. Bu insanlığın kontrolünü kaybetmesiydi.